Sevgili adayımız Doktor Cengiz Ulman bu akşam sizlerle. Sözü çok fazla uzatmadan alkışlarla Cengiz Ulman'a sözü devrediyorum. İyi akşamlar.
Sevgili dostlarım, hemşerilerim, Urganlımın güzel insanları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 20 yıldır Turgutlu'da hekim olarak size hizmet ediyorum. Bunun 11 yılında başhekim olarak görev yaptım. Çok iptidai şartlarda, çok olumsuz şartlarda hizmet veren bir Turgutlu Devlet Hastanesi'nden çok kısa süre içerisinde insan onuruna yakışır modern bir hastane yarattım. Bunu hayırseverlerle birlikte yaptık. Tüm başhekimliğin kapılarını hepinize açtım. Biliyorsunuz o hastaneye insanlarımız girerken besmele çekiyordu. Başıma bir iş gelir mi? Hakarete uğrar mıyım? Öyle bir sağlıkta anlayış değişikliği yaptık ki orası tüm Ege bölgesine hizmet veren, güzel hizmet veren bir hastane haline geldi. Turgutlu Devlet Hastanesi'nde başhekimliğim sırasında yüzlerce ihale yaptım. Turgutlu Devlet Hastanesi'nin bütçesi belediye bütçesi kadar bir bütçeye sahipti. Yüzlerce ihale yaptım. Hiç bu ihalelerle, yaptığımız bu hizmetlerle ilgili en ufak bir şey şimdiye kadar duydunuz mu? Doktor Cengiz Ulman'dan bir usulsüzlük duydunuz mu? Duyamazsınız. Çünkü bizim terbiyemiz bu. Çünkü bizim ahlakımız bu. Ben Şadırvan Meydanı'ndaki 87 yaşındaki 70 sene Şadırvan Meydanı'nda ayakkabıcılık yapmış Remzi Ulman'ın oğluyum. Hep alnım açıktı, her zaman açık oldu. Şimdi belediye başkan adayı olarak huzurlarınızdayım. İnanın sizin huzurunuza çıkmak için, sizinle kucaklaşmak için tam 15 yıl bekledim. 15 yıl sonra karşınızdayım.
Çıktığımız bu yol çok güzel bir yoldur. Çıktığımız bu yol çok bereketli bir yoldur. Çıktığımız bu yol Turgutlumuz için, Urganlımız için, çiftçimiz için, köylümüz için, üreticimiz için çok hayırlı bir yoldur, çok hayırlı. Evet, belediyecinin en önemli görevleri altyapıyı yapmak, yolları yapmak, tesisler kurmak. Ancak 60 gündür geziyorum. Mahalleleri geziyorum, köyleri geziyorum, esnafı geziyorum. İnanın, insanlarımız artık köşeye dayanmış. İşsizlik 10 bini geçmiş. O kadar sıkıntı var ki çiftçinin ürünü para etmiyor. Artık hiç kimsenin daha fazla gideceği bir hal kalmadı. Size söz veriyorum. 100 trilyon bir bütçemiz var belediyede. Artık tabanda ihtiyaç sahibimize, fakirimize, köylümüze, çiftçimize belediyeyi açacağız. İmkanları onlara kullandıracağız. Öyle güzel projelerimiz var ki bunların bazılarından size bahsetmek istiyorum. Birincisi, tüm köylerimizden Turgutlumuza ulaşımı 1 lira yapacağız. Sabah 7, akşam 9. Her saat araç kalkacak. İster bir kişiyle, ister 10 kişiyle. 1 lira. Bunu biz belediye olarak süspanse edeceğiz. İnsanımız istediği zaman Turgutlu'ya istediği saatte gidecek. Turgutlu'da çalışan Urganlı'ya, köyüne rahat dönecek. Bunu yaparken de şu anda bu hizmeti yapan esnaf mağdur edilmeyecek. Sistem içerisine sokulacak.